İlim öğrenmek. Bil ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, ilim öğrenmek her Müslümana farzdır. Alimler farz olan ilimlerin hangisi olduğu hakkında görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Kelamcılar farz olan kelam ilmidir, zira Allah'ı tanımak bununla mümkündür diyorlar. Hadisçiler farz olan hadis ilmidir, zira şeriat ilminin kaynağı peygamberin hadisleridir diyorlar. Fıkıhçılar bu fıkıh ilmidir, zira helal ve haram bununla bilinir diyorlar. Tasavvufçular farz olan ilim kalp hallerinin ilmidir, zira Allah'a giden yol kalple bilinir diyorlar. Demek ki her grup kendi ilmini yüceltmiştir. Bize göre tercih edilen şudur ki, farz olan yalnız bir ilim değildir. Bu ilimlerin her meselesini öğrenmek de farz değildir. Bu konuda şüpheleri giderecek bir izaha gerek vardır. Şöyle ki, bir kimse sabah vaktinde Müslüman olursa yahut buluğa ererse, bütün bu ilimler ona farz olmaz. O anda farz olan, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelimesinin manasını bilmek ve daha önce anlatıldığı gibi onun manasına inanmaktır. Bunun delil ve hüccetle ispatını bilmek lazım değildir. Belki lazım olan onun manasını doğrulayıp ona inanmaktır. Allah'ın sıfatlarına dahi daha önce anlatılan ayrıntılarıyla inanmak farz değildir. Belki farz olan Allah'ın bütün sıfatlarına, Peygamber Efendimizin bütün sıfatlarına, ahirete, cennete, cehenneme, haşre ve neşre ve kemal sıfatları ile sıfatlanan bir Rabbi olduğuna doğru bir itikat ile inanmaktır. Ve yine Allah tarafından peygamberlerin lisanıyla muhatap tutulduğuna ve bu çağrıya itaat ederse ölümden sonra saadete kavuşacağına, günah işlerse şekavete ereceğine inanması farzdır. Bu derece bilgisi ve inancı olduktan sonra ona iki çeşit ilim daha farz olur. Biri kalple ilgili, diğeri de vücut azalarıyla ilgili. Vücut azalarıyla ilgili olan da iki kısımdır. Biri yapılacak emirler, diğeri yapılmayacak yasaklardır. Yapılacak olanların ilmi, mesela bir kimse sabahleyin Müslüman olursa ona farz olan öğle namaz vakti gelince tahareti bilmesi, öğle namazının farzını bilmesidir. Zira sünnet olan meselelerin bilinmesi de sünnettir. Akşam namazı vakti erişince akşam namazının farzını bilmesi farz olur. Akşam namazı üç rekattır. Bu üç rekatın farz olmasını bilmek, akşam namazı vakti girmeden önce farz değildir. Ramazan ayı gelince Ramazan orucunun farz olduğunu bilmesi farzdır. Ve yine oruca niyet farz olduğunu, niyet vaktinin Şafii ise gece olduğunu, Hanefi ise kaba kuşluk vaktine kadar olduğunu bilmesi, sabah vaktinden akşam vaktine kadar yemek, içmek ve cinsi münasebette bulunmasının haram olduğunu bilmesi farzdır.
Eğer yirmi miskal altını var ise aynı anda zekatı bilmesi farz değildir. Belki sene sonunda bunu bilmesi ve ne kadar verileceğini, kime verileceğini, verilmenin şartlarını bilmesi farzdır. Hac mevsimi gelmeden haccı bilmek farz değildir. Haccın vakti ise bütün ömürdür. Bu şekilde her amelin bilgisi ancak o amelin işlenmesi farz olduğu zaman farz olur. Mesela nikah akdi yapılırken nikahı bilmek farz olur. Şöyle ki kadının kocası üzerindeki hakları neler olduğunu, hayız halinde cinsi münasebetin haram olduğunu, hayızdan sonra gusül edinceye kadar ya da gusül zamanı geçinceye kadar cinsi münasebetin haram olduğunu bilmesi farzdır. Böylece bununla ilgili her şeyi bilmesi farzdır. Ve eğer bir sanat sahibi ise o sanatı bilmesi farz olur. Eğer tüccar ise faizi bilmesi farz olur. Hatta batıl alışverişten kaçınabilmek için alışverişin bütün şartlarını bilmesi farz olur. Bunun için Hazreti Ömer pazarcıları kamçılayıp ilim öğrenmeye gönderirdi ve derdi ki, alışveriş ilmini bilmeyenin pazarda olması doğru değildir. Zira bilmeden harama ve faize düşer. Böylece her sanatın bir ilmi vardır. Şöyle ki, eğer hacamatçı ise kan almak için hangi azayı kesmek gerektiğini, hangi dişi sökmek gerektiğini ve cerrahi ilaçlara başvurmak için tehlikenin ne derece olması gerektiğini bilmesi farzdır. Böylece bu gibi ilimler herkesin durumuna göre değişir. Manifaturacının hacamat bilgisini öğrenmesi farz değildir. Hacamatçı olan kimsenin de manifaturacılığı bilmesi farz değildir. Farz olan işlerin halinin tafsilatı budur. Terk edilmesi farz olan işleri bilmek de farzdır. Ancak herkesin durumuna göre değişir. Eğer bir erkek ipek elbise giyerse yahut içki içilen yerde yahut domuz eti yenilen yerde yahut gasp ile alınmış yerde olursa yahut haram mal toplamış olurlarsa bunlarla ilgili bilgileri öğrenmek ve haramdan kaçınabilmek için haram olan şeyleri öğrenmek alimlere farz olur. Eğer erkek ve kadınların karışık bir arada oldukları bir yerde olursa mahrem ve namahrem kimler olduğunu, kime bakmak caiz olduğunu, kime bakmak caiz olmadığını ayrıntılı olarak bilmek farzdır. Başkalarının işlerini bilme farz değildir. Mesela kadınlara hayız halinde boşanmanın doğru olmadığını bilmek farz değildir. Fakat boşamak hallerini bilmek, boşamak isteyen erkeğe farzdır. Kalp ile ilgili ilim de iki kısımdır. Bir kısmı kalp halleriyle ilgilidir. Bunların haram olduğunu bilmek herkese farz-ı ayındır. Hiç kimse bu gibi vasıflardan uzak değildir. O halde bunları ve hal çarelerini bilmek farzdır. Zira bunlar umumi hastalıktır. Diğer kısmı ise inançla ilgilidir. Kalp halleriyle ilgili olanların örnekleri şunlardır. Kibir, çekememezlik, gösteriş, bencillik ve benzeri şeyler. Bunların hal çaresi ilimsiz mümkün değildir. Ancak alışveriş, selem satışı, icare, rehin ve benzeri muameleleri bilmek farz-ı kifayedir. Fakat bu gibi muameleleri bil fiil yapanlara farz-ı ayındır.
Fakat anlatılan çekememezlik, bencillik ve gösteriş gibi hallerden insan kalbi ayrı olamaz. Buna binaen bunlara farz-ı ayın denildi. İnanç ile ilgili ilim ise bir kimsenin inancında şüphe meydana geldiği zaman onu gidermek için o ilmi öğrenmesi farz olur. Ancak bu şüphenin kendi mezhebi üzere şüphe caiz olmayan itikatta olması gerekir. O halde bütün bunlardan anlaşıldı ki ilim bütün Müslümanlara farzdır. Zira hiçbir Müslüman yoktur ki bilgi cinsine muhtaç olmasın. Ancak kendisine ihtiyaç duyulan ilim bir çeşit değildir. Herkese göre aynı değildir. Belki haller ve zamanlar itibariyle değişir. Fakat hiçbir kimsenin ilimden ihtiyacı kesilmez. Demek ki bunun için Peygamber Efendimiz buyurdu ki, hiçbir Müslüman yoktur ki ilim öğrenmek ona farz olmasın. Yani muhtaç olduğu ilim farzdır. Cehaletin tehlikesi. Herkese kendi işleri için gerekli olan bilgileri öğrenmesinin farz olduğu anlaşılınca, demek ki cahil karşılaştığı işlerde şeriatın hükmünü bilmediği için tehlikededir. Bu hususta o ilme ihtiyacı nadir olmayan kimseler mazur da sayılmaz. Mesela bir kimse hayız halinde helaliyle temasta bulunsa yahut kadın hayızdan gusül etmeden önce cinsi münasebette bulunsa ve bu işin hata olduğunu bilmiyordum dese mazur sayılmaz. Ve eğer bir hanım sabah ezanından önce temizlense ve yatsı namazını kaza etmese ve ben bu meseleden haberdar değildim dese yahut bir erkek hayız halinde olan karısını boşasa, bunlar hatasını bilmese de mazur sayılmaz. Mahşer günü ilim öğrenmek farz idi, niçin farzı terk ettin de bu günaha düştün diye muahaza edilir. Meğer ki vuku bulan hadise nadir olup vuku bulması beklenmiyorsa o takdirde mazur sayılması umulur. İlim öğrenmede gayeler. Yapılan açıklamalardan cahilin hiçbir zaman tehlikeden uzak olmadığı anlaşıldı. Şu halde ilim öğrenmek insan oğlunun yapacağı en iyi iştir. İnsanın meşgul olduğu bütün sanatlar dünyada bile diğer sanatlardan hayırlıdır. Zira ilim öğrenen şu dört halin dışında değildir. Ya miras veya başka yoldan kendisine yetecek kadar dünyalığa sahip olur. İlim onun malını korur, hem dünyada hem ahirette ise aziz ve mesut olur. Yahut dünyada kendisine yetecek kadar malı olmaz. Fakat kanaatkar olduğu için kanaat eder. Müslümanlıkta fakirliğin kadir ve faziletini bilir. Fakirlerin zenginlerden beş yüz yıl önce cennete gireceklerini yakinen bilir. Bunun gibi kimseler için ilim dünyada asayiş ve huzur sebebi, ahirette ise saadet vesilesi olur.
Yahut şöyle bir kimsedir ki ilim tahsili yapınca harama tevessül etmeksizin ve zalim bir padişaha müracaat etmeksizin ve muhtaç olmaksızın Beytül Mal'dan ona helal bir görev verilir veya Müslümanlardan ona bir şey tayin edilir. Bu üç sınıf için ilim öğrenmek diğer sanatlardan daha hayırlı olduğundan şüphe yoktur. Dördüncü sınıf şudur ki kifayet miktarı ile kanaat etmez, ilim öğrenmekten maksadı dünyalıktır. Geçimini padişahın zulmü istibdatıyla tahsil edilen haraçtan aldığı maaşla yahut insanlardan binlerce riya ve mezellet ile aldığı mallardan sağlıyor. İlim öğrenmekten maksadı mal, mevki olan kimselerin, farz-ı ayın olan ilim tahsilinden sonra okumayı bırakıp ticaret ve sanatla uğraşmaları daha iyi olur. Bunlar insan şeytanlarından büyük şeytanlardır. Birçok insanlar onların yüzünden heder olur. Bunların harama tevessül etmelerini çeşitli hallerle dünyalık peşinde koştuklarını gören her cahil onlara uyar. Birçok insanlara zararları faydasından çok olur. Bu itibarla bu alimler ne kadar az olursa o kadar iyidir. O halde en iyisi ve doğrusu dünyayı dünya işleriyle kazanmak, dini dünyaya alet etmemektir. Eğer bir kimse mecaz hakikatin köprüsüdür sözü gereğince ilim kendisi dünyalık peşinde düşmeye mani olur. O halde hangi yoldan olursa olsun ilim öğrenmek daha güzeldir derse, nitekim bazı kimseler biz ilmi Allah için tahsil etmedik fakat ilim bizi o yola sevk etti demişlerdir. Bunun cevabında deriz ki onları Allah yoluna sevk eden ilim tahsil ettikleri Kur'an, hadis, ahiret yolunun sırları ve şeriatın hakikatleri idi. Bundan başka onların kalbi Cenab-ı Hakk'a yönelik olduğu için dünya hırsını ve düşkünlüğünü kötü görürlerdi. O zamanki din ulularının dünyadan uzak durduklarını gördükçe onlara uymak istiyorlardı. Onların öğrendiği ilim hakikat ve şeriat ilmi olur da halleri ve zamanları anlatıldığı gibi müsait olursa umulur ki zamanın din ulularına uyarlar, ilim mesleği üzere olurlar, ilim onlara değil onlar ilme uyarlar. Ama bu zamanlarda tahsil ettiği ıstılahlar mezheplerin ihtilafı, kelam ilmi, kısas ilmi ve sofilerin ıstılahları gibi ve ilmine tuzak ve menfaat aleti yapan muallimlerin içine karışıp onlardan ilim öğrenmek insanı dünyadan alıkoymaz. Duymak, görmek gibi değildir demişler. Gel gör ki bu insanların vaziyeti dünya alimlerinin vaziyeti mi yoksa ahiret alimlerinin vaziyeti mi? İnsanların bunları görmesinde fayda mı vardır yoksa ziyan mı vardır?
Fakat takva libasıyla, ahlakla süslenmiş, geçmiş alimlerin yolunu tutmuş, insanları korkutan, uyaran ilimlerle uğraşan kimse, ondan değil ilim öğrenmek, onu görmek, sohbetinde bulunmak bile herkese fayda verir. O halde faydalı ilimle uğraşmak bütün işlerden daha iyidir. Faydalı ilim, dünyanın kötülüğünü, ahiret hallerinin tehlike ve korkunçluğunu anlatan ilimdir. Dünyaya yönelmiş, ahiretten yüz çevirmiş kimselerin cahillik ve ahmaklığını, onlardaki kibir, haset ve riya, kendini beğenmenin, hırsın, dünya sevgisinin ilacını bildiren o faydalı ilimdir. Dünya ihtiraslarının bu ilme ihtiyacı, susuzun duru suya, hastanın şifa verici ilaca ihtiyacı gibidir. Bu kimselerin kelam ilmi ile mezheplerin ihtilafı ilmi ve ilaçların ilmi ile uğraşmaları, hastanın hastalığını arttıran ilaçları kullanmasına benzer. Zira bu ilimler çoğunlukla kalbe haset, riya, övünme, düşmanlık, kibir, gurur ve mevki hırsını atar. Bunun ne kadar tahsili yapılsa bu kötü sıfatlar o kadar çok kalbe yerleşir. Eğer müttefik gruplar ile arkadaşlık etse bu sıfatlar onun kalbinde o kadar kuvvet bulur ki tevbe etmek istediği zaman tevbe ona zor gelir ve edemez.